Dostlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yine takipçimizin hesabına girdik. Bedava kasalar birikmiş bu hesapta. Dedim ki sen benden habersiz nasıl bedava Dedim ki sen benden habersiz nasıl bedava kasalar biriktirirsin? Girdim hesaba, şöyle bir göz attım möz attım. Hesabın birazcık daha destansıya ihtiyacı var. Yakın zamanda destansı gösteriş olacak. Yani biz bu hesabı destansı gösteriş olmaya çabalattırıyoruz. Takipçimizin hesabına o kadar o kadar vefalı bir insanız ki takipçimizin hesabına girip onu destansı gösteriş yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bedava kasalarla. kırk tane destansı var. on destansı sonra bu hesap destansı gösteriş olacak. Bu hesapta birikmiş olan yüz yedi tane premium sandık, iki yüz yirmi dokuz tane de klasik sandık var ve yüz elli dört tane de malzeme sandığı var. Malzeme sandıklarını seri seri pat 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 vurup açacağım. Buz diyarı çıkarma hedefim. Yeni gelen premiumdan şuradaki destansıları veya buradaki M dört şey M dört dedim. U M P çıkarma hedefim var. İnşallah başarılı oluruz. Malzeme sandığından başlamadan önce siz de arkadaşlar bir tane like atmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim. Muhtemelen bu videodan sonra dört yüz bin abone oluruz. Belki de olmuşuzdur. Siz güzel insanlar sayesinde. Seri bir şekilde başlıyorum. Buradaki bu destanslar tabii ki bizim için önemli olanlar. Haydi bakalım oğlum yavrum bir tanem. Malzeme sandıkları önemli değil. Malzeme sandıklar... Oh, süreli destansı verdi. yedi günlük. Tamam. Biz o gerçek destansıyı alacağız bu arada. Almadan gitmeyeceğiz. Rahat olun arkadaşlar. Siz Mehmet abinize güvenin. Hiç sıkıntı yok. Bugün bu hesaba destansı çıkarmasam bile buz diyarını çıkarmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Ama malzeme sandığında kötü şansımızı atalım. Sıkıntı yok dediğim gibi. Hızlı hızlı vuruyorum malzeme sandığını. Ah be oğlum. üç günlük süreyle çıktı. Süresiz çıksana lan. Çocuk o kadar biriktirmiş. Vallahi çıkmazsa var ya çok kötü olur. Serhat'ın hesabında birkaç defa daha böyle açılım yapmıştık. Oğlum çık artık ya. Süresiz çık lan. Bir şey değil mi? Çok değişik değişik destansılar veriyor. Bizim bu des şey destansılar diyorum ya. Çok değişik değişik eşyalar veriyor. Ah be oğlum, destansı çıktı sandım. Neyse, moruye moruyedir. Hiç sıkıntı yok yavrum. Sen canını sıkma. No problem. Çıkaramadık arkadaşlar. Başaramadık. Destansı çıkmadı. Buraları hızlı hızlı geçiyorum ki sıkılmayın. Premium ve klasik önemli olanlarımız. Yine karadul kaskı çıktı. Bir ton destansı çıkardım. Hepsi çöp ya. Neyse artık buradan alabildiğimiz kadar alacağız. Ne çıkarsa güzel. Oh yokmuş, çok güzel oğlum. Devam. Devam. Ekrana parlat şunları bunları ver lan. Şu kaskı ver mesela diyeceğim. Oğlum iki dakika oldu, biz nasıl bitirdik lan bunu? Şimdi geldik işin cafcaflı kısmına. U M P'ye burada arkadaşlar hazır eklentiler var. Mükemmel bir şey bu. U M P'yi çıkarırsak hazır eklentileri kullanabiliyor muyuz bilmiyorum ama e, yükseltmeden kullanabiliyorsak o da güzel bir şey. Klasik sandıktan devam ediyoruz arkadaşlar. Allah belanı, geçti mi kapatmayı unuttum.
Buradan inşallah hedefimiz olan destansıları almayı başarırız. Çok istiyorum destansı almayı bu hesapta. Çünkü bu hesabın sahibi Serhat kardeşim on numara bir insan. Her zaman biriktirir biriktirir gelir. Hesabı verir bana. Ben de hesabımda kutular mutular açalım. Sizin de fazla böyle hesabınız hesabınız varsa arkadaşlar getirin bana, ben size destansı çıkarayım. Bak söylüyorum ha. Premium sandığa tekrar geldim. Vurmaya devam ediyorum. Haydi diyorum bismillah. Hadi çıksın oğlum. Garanti ödülden bunu verdi. Tamam, önce bir garanti ödülleri versin. Sonrası bizim için önemli. Sonra çıkarsa mis. Ama çıkmazsa naneyi yedik. Tamam, garanti ödül. Garanti ödül. U M P'yi ver lan. Ver oğlum. Bu U M P değil be ya. Diğer U M P lan. Ağzımdan çağırdım ama diğer U M P'yi vermen lazımdı ya. Benim şu an amacım destansı gösterişe götürmek. Yani destansı çıksın. Çıksın, hangisi çıkarsa çıksın ama destansı çıksın veya yükseltilebilir şu silahı alalım. Ah be oğlum, olsun. Bu saçı ben beğenmiştim. Güzel bir saçtı. İyi iyi iyi. Kötü gitmiyoruz bu arada. Birazdan burası da olacak. Buradan U M P'yi alacağız. Rahat olun arkadaşlar. Bir çık gir yaptım. Bir şunu taktım. Bir alta indim. Bir kıyafet değişmem lazım. Bir şöyle kıyafet değiştim. Geldim vurdum. Hadi. Vallahi çık lan. Ne olur çık la. Hadi yavrum. Dön helal. Molotof deseni. Hesabı fullüyoruz ama dönüyor da boş boş şeylere dönüyor. Neyse, dönmesi bile iyidir bizim için. Birkaç tane şöyle onluyu direkt vuracağım. Birinciyi vurdum, hiçbir şey çıkmadı. Bir çıktım. Tamam, bir çıktım. Gönder dedim. Şöyle birkaç kıyafet değişelim yine. Vurdum bir tane daha. Hiçbir şey vermedi. Devam devam devam. Isınıyor. Mal ısındı. Mal ısındı. Bir yerde bir patlayacak destansı verecek ama ne zaman verecek Allah bilir. Dön. Dön yavrum. Dönmüyor baba. Oğlum şunu Beyp'in altına benzettim dedim. Ne oluyor? Bu arada Royal Pass'leri de diziyoruz ha. Çekiyoruz Royal Pass'leri de valla. Hadi yavrum. Dön lan. Oğlum sen ne kadersiz çocukmuşsun la. Samet. Samet diyorum. Sen ne kadersiz çocukmuşsun la Serhat. Koydum çocuğu. Dön oğlum. Abi klasikten de bir bok vermedi ki bu ya. Şey premium'dan da bir bok vermedi la bu. Hadi çık teklide çık bari la. Ananın ağzı bunu verdi. Bari U M P'yi verseydin. Şuradan iki açış şansımız var. İki açışta sıçış yapmazsak alırız U M P'yi. altı x dürbünü verdi. Tamam tamam. Hadi yavrum. U M P'yi ver. Of. Yine standart Mehmet Uğur şansı. Takipçimin hesabını destansı gösteriş yapayım diye aldım ama bronz gösterişe doğru gidiyor anasını satayım. Hadi la. Şimdi buradan çok umudum var. İnşallah arkadaşlar burada şansımız döner. Dilek tut yok şu an ama buz diyarı hedefimiz. İnşallah bu hesaba buz diyarı çıkar da en azından buz diyarı çıkarttık diye hava atarız, anladınız mı? iki yüz tane biriktirmiş çocuk. Eğer çıkmazsa gerçekten çok kötü olur. Abo.
Bir şey değil mi? Bir çık gir yapak. Bir tazeleyek, bir bir şeyler yapak. Yoksa gerçekten bunun çıkacağı yok ha. Şöyle kıyafet değişelim baba. Elimize şunu alak. Tamam. Devam. Devam. iki yüz tane kasamız var. O kadar biriktirmişiz. Oyun bize valla şerefsizlik yapma. Ver la. Ne olur la. Kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Durum kötü. Golla. Hmm, işte hadi yavrum. Abi böyle bir açılım mı var? Ananın ağzıymış ya. Gerçekten ananın ağzıymış yani. Gerçekten ananın ağzıymış. Böyle bir şey yok anasını satayım. Açtım bir tane daha. Abi bir kere bile dönmez mi kodumun çarkı kasası ya? Şunu bir alalım. Buradan destansı geliyor mu? Yok, destansıya ne kadar kaldı? Daha var mı? Almış mı destansıyı? He, almış. Okey okey. Hadi yavrum. Bak lütfen yapma ya. Çocuk o kadar biriktirmiş, vermiş. Mahcup etmeyelim. O buz diyarını ver bize gidelim. Valla. Hadi rica ediyorum. Dön dön. Dön artık. Bir kere dön ya. Bir kere dön lan. Vurdum bir kere daha. Allah Allah. Haydi oğlum. Baba bu her açılı. Oğlum Allah Allah. Ne yapak la? Bir şey yapak la. Vallahi bir şey yapak la. Bu ne la? Çıkmıyor la. Arkadaşlar bu dönmüyor bile la. P U B G Mobile. Baba sen ne yapıyorsun? O kadar destansı var ya. Oğlum burada o kadar destansı varken, o kadar moruye varken neden bir kere dönmezsin ya? Abi şaka gibi ya. Bu vallahi şaka gibi. Çocuk o kadar biriktirmiş. Şimdi hiçbir şey çıkmazsa ne yapacağız abi? Ne diyeceğiz biz çocuğa? <laughs> Oğlum şaka mı bu? Allah Allah. <laughs> Ya ananı avradını. Döndüğünde de verdiği saça bak. Bir kere döndü. Yüz defa açtık, bir kere döndü, verdiği şeye bak. Mal. Mal hangisini verdi? Bunu verdi. Ya biz <laughs> vallahi ağlayacağım böyle kafayı. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Dön buz diyarı ya. Buz diyarı abi şu şu. Dön çık. Gel buraya tekrar. Buz diyarına tıkla. Azami seviye yap. Şuradaki kıyafeti gel giy. Sonra bunu onlu aç. Bize vallahi bilgi böyle geldi. Böyle yaparsan çıkar dediler yani. Bok çıkar anasını satayım. P U B G Mobile size hiçbir şey vermez anasını satayım. Vallahi billahi P U B G'nin bana garezi yoksa bir şey bilmiyorum ha. Yemin ederim benim açtığım hiçbir kasadan hiçbir şey çıkmıyor mu ya? Bu nasıl bir şey abi ya, böyle bir şey var mı ya? Kaskı maskı giyik ya anasını satayım. Çıksın lan lütfen çıksın ya. Yazık çocuğa ya. O kadar biriktirmiş ya. Dönmüyor bile ya. Arkadaşlar ben bunu geçli açacağım. Bu yok yani, vermiyor. Ben ne yapayım anasını satayım, vermiyor.
Yok arkadaşlar. Vallahi vermiyor. Hızlı hızlı gideceğim bundan sonrasını. Vallahi vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Çocuğun tek istediği buz diyarıydı. Hayalim dedi buz diyarı abi dedi. Anasını satayım. Bir tane buz diyarı alamadık çocuğa ya. Çıkmıyor, yok. Vallahi. Hiçbir bok çıkmaz arkadaşlar. Vallahi klasik sandığınızı mandığınızı. Üf, bu P U B G'nin amacı ne ben anlamadım. Yemin ederim bu video dal gibi bir video oldu. Ben anlamadım ki ya. Gözü açtık kapattık, kasa bitti ve hiçbir şey çıkaramadık. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Videonun başından sonuna hiçbir şey alamadık. O kadar bin tane kasa vardı la yaklaşık. Bin tane de değil, beş yüz tane kasa vardı ve beş yüz tane kasadan hiçbir bok çıkaramadık arkadaşlar. Ben bunun benim şanssızlığım olduğuna inanmıyorum. Çok net söylüyorum bak, vallahi billahi. Bu benim şanssızlığım değil anasını satayım. Bu farklı bir şey. Vallahi da billahi da farklı bir şey arkadaşlar bu. Böyle bir şey var mı ya? O kadar açtık, o kadar şey yaptık. Bir tane bile bir şey vermedi la. Vallahi Serhat kardeşim buradan videoyu izliyorsan vallahi <laughs> elimden bir şey gelmiyor. O kadar şey yaptım ama sözüm olsun, şehir dışına gidip geleyim sana Mythic Forge'dan e, o kadar şeyin, o kadar kasa biriktirmişim, bir şey yapamadık. Mythic Forge'dan beş tane de ben sana elmas alayım. Destansı amblem alayım. Buradan hangi seti istiyorsan ben o seti sana hediye edeyim. Özür babında o kadar açtık, o kadar şey yaptık. Çıkmadı, yapacak bir şey yok. Kader kısmet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Video da bu kadardı. Yani ne klasik sandık ne premium sandık biriktirdiğinize değmiyor açıkçası. Oyun o kadar saçmalamış ki bu klasik sandığı bu kadar zorlaştırarak. Yani iki yüz tane sandık açıyorsun. Bir tane moruya verdi. iki tane moruya verdi galiba. İki moruyanın dışında hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey demiyorum ben o yüzden. Valla arkadaşlar diyecek bir şey yok. Bir tane sandık varmış, onu da açayım. Ver ondan da on gümüş parçacık var. Götümüze sokarak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Moralim bozuldu. Sinirlerim bozuldu. Allah'a emanet. Bay bay.